Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zombie Catchers oynuyoruz. Ee, <clears throat> zombileri yakalayıp onları sıkıp meyve suyu yaptığımız bir harika bir oyun. Ya da dondurma. Ya da herhangi bir şey. Şimdi konuşuyor şu yeşil bir şey. Yeni bir yığın yapacaksak daha fazla malzemeye ihtiyacımız olacak. <clears throat> Bir milyon mutlu müşteriden daha güzel olan nedir biliyor musun? Ee, A J. Nasıl okuyayım? Aj diyeceğim. Her gün bir milyar taze sıkılmış ürün satmak. <clears throat> Haydi gidip daha fazla işlenmemiş malzeme bulalım. Dünyanın bir yerinde biz ne yapmaya çalışıyoruz? Geliyor. Bataklığa hoş geldin. Önce bir kukla ile yakalama alıştırması yapalım. Arkadaşlar birazcık ışığı açacağım. Tamam. <clears throat> Engelin üstünden atla. Hi. Easy. Kukla zombiyi yakala. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Kafasının ortasına. Haha. Ye. Aferin A J. Ya nasıl okuyacağım bunu? Ej mi diyeceğim, ne diyeceğim? <clears throat> Hadi şimdi taze et bulmaya çalışalım. Taze et. Zombi eti. <clears throat> Gene bataklıktayım. İşte geldik. Zombileri bataklıkta saklanıyor. Onları dışarı çekmek için beynini kullanman lazım. Hmm. Beynimi nasıl kullanabilirim? <clears throat> Böyle. Yes. Bir saniye arkadaşlar. Tamam, döndüm arkadaşlar. En son zombiyi beyinle dışarı çıkarmıştım. Tabii siz arada bir zaman görmediniz. Benim telefondaki alan bittiği için ben bir, bir oyunumu sildim. <clears throat> Şimdi atıyorum, kaçıyorum. Yav. Yav. Lan. Lan. Oha. Bir şey diyeceğim. Şu aşağıdaki ne? Baga mı girdi? Arkadaşlar az önce telefon bir anda bir delirme yaşadı kısa süreli. Sizde nasıl göründü bilmiyorum ama umarım bu bir şey etkilemez. Değil mi? Evet, muhteşem bir zıpkın çalışması Ash. Arabaya servise geri dönelim. <clears throat> Arada bir telefon bir kafayı yedi az önce. Neyse. Demin iyi yakaladın Ash ama ama asıl iş şimdi başlıyor. Bu küçük adamlar oldukça sulu göz görünüyor ve sıkma işlemine hazırlar. İşte asıl büyü burada gerçekleşiyor. Suyunu çıkarmaya hazır mısın? Bu işin suyu çıktı ya. Sıkma makinesine üç tane zombi koy ve kolu çevirmeye başla. Ağırdan al, acelemiz yok. Hop. Ve jetpack. İyi bir başlangıç. İşte biraz büyütmenin zaman işli işi biraz büyütmenin zamanı geldi. Yeni icat edilen <clears throat> yakalama teknolojisine yatırım yap. Ekipman mağazasına git ve zorlukla kazandığın jetonlarla bir sık makinesi yap. Zorlukla kazandım ben onları. Evet. <clears throat> İşler tavan yaptı. Sürekli zombi tedarikini garantiye alsak iyi olur. Hem de hızla. İnsansız aracımızı bataklığa daha fazla zombi hareketini tarayacak şekilde programladım. Gidip bir göz atalım. Bakalım. Hadi bakak. Bu dünya haritası insansız araçların zombileri arayacak ve işaretleyecek. Yakalamaya başlamak için bir insansız araca tıkla. Yakala. Zombileri yakala. Yakala zombiler. Türkçe'ye çok iyi çevirmişsiniz. Helal. Yakala zombiler ne? Oo, jetpack'im var lan. Uçuyorum dur. Uçacağım. Uuu, bu kadar uçuyorum. Korkuyorlar benden ilk başta. Hiya! Kaçamazsın. Hiya! Bak bak beyin var. Al al al. Hehe. Hop. Beynimi kullanıyorum. Gel hadi. Hadi gel. Dışan. Ve yakaladım. İşte böyle arkadaşlar. <clears throat> A J bu işle ilgili içimde iyi bir his var. Biliyorum Bat, bu işi daha şimdiden önceki işimize göre daha kazançlı gibi görünüyor. Kesinlikle şimdi çalışmaya başlayalım ve işi büyütelim. Etkin görevleri burada, burada bulabilirsin. Ne kadar çok görev tamamlarsan ödüller o kadar büyük olur. Ürün sat. Uuu.
Güzelmiş. Aa dur lan, seviye atlamıştım. Geri git geri. La geri git. Seviye atladım ben o kadar. Oha, yeni zombi. Gidip yeni zombiyi bulmalıyım. Aha. Bir parça limonata safra kesesi. Yaban mersini ve akü asidi. Bu nedir ya? Bu nasıl zombiler ya? Bu nasıl bir tattır? Aman tadı kurudu ya. Limonata! Gel hadi. Aha, aha meyve suyu. Su içecek. Yakaladım. Haha, yaban mersini. Yakaladım. Senin hayatta kaçmana izin vermem. Gel buraya. Tara! Yes. Satın aldım. Çok serinletici ve çok az radyoaktif. Hey, öğle yemeği mikrodalgada ısıtmaktan daha tehlikeli değil ama midenin içinde. Ne diyorlar lan bunlar? Neyse. Son bir iki savaşmaya gidelim. Sonra da bu videonun da son, sonu, sonuna ne lan? Sonuna gelelim. <clears throat> Büyük ihtimalle buna devam etmeyeceğim. Hatta yüzde doksan ihtimalle. Bakın zırhları var. Böyle bir tek bölümlük kalsın işte. Tek bölümlük oyun. Oluyor ya bizim. Adamın zırhı var lan. <clears throat> Mavi zombiden gelirse iyi olur. Dediğim gibi geldiler. İkili yakaladım. İki tane beyin. Daha ne istersin? Azıcık beynini kullan lan. Beyin kafalı. Al gel bu. Gel gel gel. Oğlum ne güzel korkuyorsun lan. Dişe bak. Yapma. Bir de gülüyor. Diye.